Bil ki aziz kardeş, tabiatları latif, ince ve latif sanatlara meftun bazı insanlar bilhassa has bahçelerinde pek güzel, hendesevari, geometrik bir şekilde şekilleri, arklar, arkları, havuzları, şadırvanları yaptırmakla bahçelerine pek muntazam bir manzara verirler. Ve o letafetin, o güzelliğin derecesini göstermek için bazı çirkin kaya, kaba, gayrimuntazam mağara ve dağ heykelleri gibi şeyleri de ilave ediyorlar ki onların çirkinliğiyle, ademi intizamıyla, intizamsızlığıyla bahçenin güzelliği, letafeti, letafeti fazlaca parlasın. Çünkü innemel eşya'u nurefu bi addadi. Eşya ancak zıttıyla bilinir. Eşya ancak zıttıyla bilinir. Lakin müdekkik bir kimse, dikkatli bir kimse o ezdadı, zıtları cem eden bahçenin manzarasına baktığı zaman anlar ki o çirkin, kaba şeyler kasten yapılmıştır ki güzellik, intizam, letafet artsın. Zira güzelin güzellîğînî arttıran çirkinin çirkinliğidir. Demek bahçenin tam intizamını ikmal eden o çirkinlerdir. Ve o çirkinlerin adem intizamı, intizamsızlığı, düzensizliği nispetinde bahçenin intizamı artar. Kezal bununla beraber böylece dünya bahçesinde nizam ve intizamın son sisteminde bulunan mahlukat ve masnuat arasında hayvanlarda olsun, nebatatta olsun, cemadatta olsun bazı çirkin intizamdan hariç şeyler bulunur. Bunların çirkinliği, intizamsız, intizamsızlıkları dünya bahçesinin güzelliğine, intizamına bir zinet, bir süs olmak üzere Sani Hakim, her şeyi hikmetli yaratan, sanatlı yaratan Allah tarafından kasten yapılmış olduğunu pek yüksek, geniş, şairane bir hayal ile dünyanın o bahçe manzarasını nazar altına alabilen adam görebilir. Maza o gibi şeyler kasti olmasaydı şekillerinde hikmetli tehalüf olmazdı. Evet, tehalüfte kast ve ihtiyar vardır. Her insanın bütün insanlara simaca muhalefeti buna delildir. Evet, tehalüfte, farklı olmada, zıtlıkta kast ve ihtiyar vardır. İrade etme ve seç seçme vardır. Her insanın bütün insanlara simaca muhalefeti buna delildir. Çirkin şeyler neden yaratıldığı bir kez daha anlaşıldı.